Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, biz 19. ünite ve 20. ünitede sayıları vermiştik. Cinsiyet konusuna değinmiştik. Sayıların temyizini vermiştik. 19 ve 20. ünitenin alıştırmalarını yaptık. 5. ünitemizde sayıların irabı meselesini vermiştik kaydı olarak. Şimdi ise alıştırmalara geçeceğiz. Ama tekrar ediyorum. Aslında biz hep aynı minvalde bu üniteyi de 19. üniteden itibaren vermiştik. Zira biz sayılara sadece tek gözle bakarsak yanlış yapmış oluruz. Yani 19. ünitede cinsiyet bakımından zıtlık, uyumluk meselesi, 20. ünitede temyiz meselesi, burada da irab meselesi. Biz zaten irabı da gayet de cümleleri okurken 19. ve 20. ünitedeki alıştırmaları yaparken aslında fazlasıyla tekrar edip yapmış olduk. Dolayısıyla bu alıştırmalar bizim için tekrar bir pekiştirme olacak. Eski ünitelere de yani yine sayılarla ilgili geri dönüş yapmış olacağız. Dolayısıyla çok tekrar yapmış olabiliriz. Bu artık bazılarınız için belki bir avantaj, bazıları için bir dezavantaj olabilir. Ona göre kendinizi ayarlayıp kimisi sardırabilir videoyu. Evet, Bismillah. Et-tedribul evvelu. Da'sah ev hata bina'an ala sihhati hareketil adet. Bakın bu sefer diğer üniteden farklı olarak hani konumuz irab ya bu sefer. Diyor ki sayının harekesi bakımından doğru olup olmadığının işaretini koy diyor. Ama tabii ki hareke dese bile biz diğer hususlara da dikkat edelim. O cümlelere aşina olma adına, öyle değil mi? Bakalım. Yuraci'u talibu, öğrenci tekrar ediyor. Neyi? Eddersel evvelu. Diyor ki birinci dersi tekrar ediyor. Bir kere burada zaten bariz bir hata var. Bu arada bu cümleyi keşke bu ünitede vermeseymiş. 6. ünitede sıra sayılarını görmüştük kaydı olarak. Edderse dersi tekrar ediyor. Hangi dersi? Birinci dersi demek için bakın. Edderse burada mef'ul el evvele şeklinde gelmesi lazımdı. Sıfatı konumunda olduğu için burada bir hareke hatası var. Dolayısıyla cümlemiz hata arkadaşlar. Sıfat mevsufuna her bakımdan uyacaktı. Dolayısıyla hareke bakımından burada uymamış. Yektubul müellifu, müellif yazıyor. Selâsete kutubin fi ihtisasihi, uzmanlık alanında, ihtisasında 3 kitap yazıyor anlamında. Bakınız ne geldi? Selâsete kutubin. Biz şimdi sadece bu alıştırmaya binen harekeye de odaklanabiliriz. İlk ona bakalım. Müellif yazıyor dediğime göre yektubu fiil, el müellifu fail. Selâsete gayette mef'ul konumunda mansup gelmiş, nasb alameti fetha. Dolayısıyla sırf harekeye bakarsak yine doğru. Evet, bu alıştırma bunu istiyordu ama diğer hususa da bakalım. Biz alıştık artık.
Neden selâsete müennes gelmiş? Zira kutup kelimesi müzekker bir kelimedir. Kitabın çoğulu malumunuz ve 3 sayısı olduğunda zıtlık vardı. Kutubin müzekker, selâsete o yüzden müennes geldi. Dolayısıyla selâse kutubin diyebilir miyim? Hayır, asla ve kat'a. Ve yine selâsete sayısından sonra bizim sayımız ne gelecekti arkadaşlar? Cemi mecrur. Dolayısıyla buradaki kutubin kelimesi çoğul ve mecrur geldi. Ben selâsete kitabin şeklinde verirsem sınavda yanlış olduğunu artık bilirsiniz. Zira müfret veremem. Ya da kutuben şeklinde çoğul verip mansup veremem gibi. Dolayısıyla çok tekrar ettik ama bakın sayılar artık dilimize iyice alıştı. Selâsete kutubin gayet de doğrudur. Burada i'rab bakımından zaten i'rab meselesini anladığınızı artık düşünüyorum. Evet. Hallekatit tairatu. Uçak diyor uçtu. Tabii ki buradaki kesre arkadaşlar nedir? Bu aslında bir sükundur. Okumadan dolayı böyle yapıyoruz biliyorsunuz. Diyor ki uçak uçtu özür dilerim. Kaç defa? Erba'a merratin. 4 defa, 4 kez uçtu. Velakin ehfekat fit tayran. Tamam, bu kısmı bizi ilgilendirmiyor ama yani uçmada başarısız oldu. Kanatlarını çırpamadı anlamında. Şimdi bu kısma gelelim. Erba'a merrat. Burada hallakatit tairatu, bakın hallakat fiil, et tairatu fail. Bizim bir mefule ihtiyacımız var. Hatta hatırlayın kaç sorusuna verilen cevapta biz ne demiştik? Mef'ulü mutlak çeşitlerini hatırladınız mı? 3 tane çeşit görmüştük. Burada da sayı bildiriyor. Kaç defa uçtu? 4 defa uçtu. Erba'a şeklinde gelmiş oldu. Harekesi doğru geldi. Peki dikkat edelim yine. Erba'a müzekker geldi. Neden? Çünkü burada temyizimiz çoğul geldi ve müennes geldi. Dolayısıyla müennes geldiği için sayımız erba'a geçti. Erbaate diyemem. Bu kalıbı kesinlikle ezberleyin. Pratik hayatta muhadesede çok işe yarıyor. Birkaç defa demek için ben işte 4 kez tekrar ettim dersi demek için mesela. Erba'a merratin şeklinde. Merrat ne demek arkadaşlar? Merratun kelimesinin çoğulu merratin defa, kez anlamında. Burada 4 kez, 4 defa anlamında. Dolayısıyla önemli bir kalıp, kesinlikle defterinize geçirin. Erba'a merratin şeklinde kodlarsanız kaideyi de hatırlarsınız. Bakın müzekker müennes şeklinde gelmiş oldu. İnteşarat tullabu fi seb'i sahatin ba'den nedveti. Nedve sempozyum anlamında alabiliriz burada. Öğrenciler yayıldı diyelim. Fi seb'i sahatin, 7 alanda anlamında. Ba'den nedveti, sempozyumdan sonra 7 alanda yayıldılar anlamında. Şimdi inteşara, bakınız fiilimiz et-tullabu fail ama fi geldi, harfi cer geldi. Dolayısıyla buradaki fi'den dolayı seb'i, bakın sayımız, adedimiz ne geldi? Tabii ki burada mecrur geldi. Çünkü 7 sayısı burada muğrab gayetti. Mecrur cer alameti kesra geldi. 7 sayısından sonra ne olacaktı? Zıtlık var malumunuz. Temyizimiz müennes geldiği için sayımız müzekker geldi. Fi seb'ati diyebilir miyim? Hayır. Onu da diyemem. Dolayısıyla ona da dikkat ediniz. Her ne kadar konumuz irab olsa da sahatin çoğul gelmiş gayet. Cemi mecrur geldi arkadaşlar. Dolayısıyla fi seb'i sahatin şeklinde gelecek. Yani demem o ki, tekrar ediyorum farkındayım ama müzekker bakın müennes. İrabına dikkat ettik, mecrur geldi. Temyizine dikkat ettik, cemi mecrur geldi. Dolayısıyla temyizimize de, irabımıza da, cinsiyetine de her bakımdan üç hususa her zaman dikkat edeceğiz. Taleptu, ben talep ettim. Hamse aşrate ulbeten şeraben bariden. Şimdi diyor ki 15 tane talep ettim. Ne? Ulbeten. Kutu. Hatırlayın, bu da bakın temyiz olarak geldi. Peki ne kutusu talep etmişiz? Ne için yani? Şeraben bariden, soğuk içecek için. Dolayısıyla soğuk içecek kutusu talep ettim anlamında. Burada da sıfat tamlaması gelmiş. Bizi ilgilendiren kısım şu kısım. Şimdi bakalım. Hamse aşratenin harekesi doğru geldi mi? Bizden istediği şey sayı meselesiydi. 15 sayısı nedir arkadaşlar? Konumu ne olursa olsun. Burada mef'ul konumunda ama olmasa bile, diyelim ki fail bile olsaydı her halükarda fetha üzere mebnidir. Doğru gelmiştir. Dolayısıyla sıkıntı yok, sahih. Ama cinsiyete de bakalım. Temyizimiz ne gelmiş? Müennes gelmiş. Temyizimiz müennes geldiğine göre sayımız ne geldi cinsiyet bakımından? Müzekker geldi. Hamse şeklinde bakın, müzekker, müennes müennes şeklinde. Dolayısıyla bir ters orantı var demiştik. Yani hamsete şeklinde ağlamam. Çünkü temyizimiz müennes. Tamam. Celestu, ben oturdum. Aşrine seneten fi Konya. Konya'da diyor 20 sene oturdum diyor. Şimdi ne kadar oturdum? Bakınız aşrine seneten de onun nesidir? Temyizidir. Müfret mansup geliyordu. Hatırlayın. Biz aşrine için cinsiyet fark etmiyor demiştik ama İrab fark ediyor. Aşrune ya da aşrine gelebilir. Burada da yine mef'ulü mutlak olarak da alabiliriz. Mef'ul mansup nasb alameti nedir arkadaşlar? Y'dir. Dolayısıyla böyle bir cümlede yine celestu aşrune şeklinde bir cümle gelirse oldu ya, sınavda bu şekilde geldi. Hatadır arkadaşlar. Aşrune gelemez. Yine temyize de bakalım. Celestu işrine, 20'den sonra ben size diyelim ki seçeneklerde de seneyi çoğul verdim. Senevatin cemi mecrur yaptım. Oldu mu? Olmaz. Cemi mecrur alamam 20 sayısından sonra müfret ve mansup geleceğini artık bileceksin yani. Dolayısıyla burada cümlemiz gayet her bakımdan doğru gelmiştir. Bakın bizden her ne kadar hareke bakımından sorsa da biz aslında tek yönlü bakarsak hemen cümleleri geçmiş oluruz. Onu da yapmak istemiyorum. O yüzden et-tekraru ahsen diyeceğiz mecburen. Et-tedribu thani, ikinci alıştırma. İhtaril kelimete sahihete, doğru kelimeyi seç diyor yine. Tekaddemtu li ma'hedil ulumu. Oo, burada bir hata var. Baskı hatası. Hemen onu düzeltin. Bu babu safiye benziyor arkadaşlar. Mudaf mudafun ileyh, yani mudafun ileyh daima mecrurdur. Onu da hatırlayın lütfen. Babu saffi gibi. Dolayısıyla damme alamazdı. Diyor ki İlimler Akademisi'ne ben başvurdum. Kaç kez başvurdum bakın. Burada tekaddemtu fiilimiz, failimiz gelmiş. Car ve mecrurumuz var. Bizim bir mefule ihtiyacımız var. Yine mefulü mutlak 4 kez, özür dilerim 3 kez geçiyor burada. 3 kez bakın merratin, aynı yukarıdaki kalıp gibi, bu kalıbı muhakkak ezberleyin arkadaşlar. Dolayısıyla merratin burada cemi mecrur gelmiş. Dikkat ettiniz mi? Sayımız da müzekker geliyor. Konumuz bu olmasa da ısrar ediyorum. Bu bir. İkincisi mef'ul konumunda geldiği için mef'ulü mutlak konumunda gayet de ne gelecek? Mansup gelecek. Dolayısıyla merfu gelebilir mi? Hayır. Mecrur gelebilir mi? Tabii ki hayır. Dolayısıyla telâse merratin şeklinde. Lütfen bu telâse merratini çok iyi kodlayın. 3 defa demek için. Yani telâse merratin, erba'a merratin, hamse merratin şeklinde kodlarsanız iyi olur sizin yararınıza. Fâzel müctehidu bi ile kullanmışlar. Harfi cer var. Liraten. Şimdi diyecek ki muhtemelen çalışkan kazandı. İşte kaç lira geçiyor bakalım. 25 lira kazandı diyecek. Şimdi faze fiilimiz el müctehidu failimizdi. Bir harfi cer olarak geldi. Dikkat ettiniz mi? Dolayısıyla burada da matuf sayımız var. Bakın vav harflerini görüyorsunuz burada. Gayet de muğrab gelecek sayımız yani. Harfi cerden dolayı biz ne alacağız arkadaşlar? Mecrur alacağız. Dolayısıyla hamsun oldu mu? Olamaz. Hamsun ve işrine olamaz. Hamsete ve işrine gelebilir mi arkadaşlar? Hayır. Burada gayet muğrab arıyoruz. Burada mebni değil, matuf sayı. Bir hamsin, bakın bir hamsin gayet doğru görünüyor. Ve işrine.
Dolayısıyla 25 liraya diyor, 25 lira kazandı diyor. Bi'den dolayı hamsin geldi. Vav'ımızdan dolayı bakın atıf harfinden dolayı aşrine matuf olup nedir? Yine mecrur olacak. Cer alameti y'dir. Yani hamsin gelirse arkadaşlar ve işrune gibi bir şey asla gelmez. Bu matuf sayılardaki kendi içindeki uyumada dikkat ediniz. Yine bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum. Bir hamsin ve işrine liratendeki temyizimiz nasıl gelmiş arkadaşlar? Müennes bir kelime gelmiş. Liraten. Zaten müfret mansup geliyor bu sayılarda. Artık bunu biliyoruz. 10 sayıların üstündekiler müfret mansup diye 100'e kadar, yani 99'a kadar. Peki ama müennes geldiği için sayımızın ilk kısmı ne gelecekti? Müzekker gelecekti. Dolayısıyla arkadaşlar yani şunu demek istiyorum. Hamsin dedim ya. Yine seçeneklerde diyelim ki bir hamsetin bir şeklinde geçti. Temyizimiz halbuki liraten ise yanlıştır. Bakın B seçeneğinde mesela hamsete vermiş, müennes vermiş. Müenneslik bakımından da yanlıştır. Yani ters bir orantı olacak. Liraten müennes olduğu için sayımızın ilk kısmı müzekker gelecek. Talebe diyor minel ummali bihukukihim. Evet, diyor ki işçilerden 100 kişi haklarını talep ettiler anlamında. Dikkat. Bu durumda arkadaşlar biz ne arıyoruz? Fail arıyoruz. Bakın talebe burada fiilimiz başta geldiği için gayet müfret geliyor. Dikkat buyurun. Şimdi fail arıyoruz. Dolayısıyla merfu olacak arkadaşlar. Minel ummali şeklinde gelmiş. Aslında direkt işçiler olarak alabilirdi. 100 işçi de diyebilirdi. Ama dolayısıyla burada mi'etun minel ummali şeklinde alacağız. Yani mi'eten mi'etin hiçbir şekilde alamayız. Çok mantıksız oluyor i'rab bakımından. Mi'etun minel ummali, işçilerden 100 kişi, yani 100 işçi talep etti. Neyi bu arada arkadaşlar? Dikkat, bu eski konu ama el ummal neyin çoğulu? Amil kelimesinin çoğulu. Sakın lütfen karıştırmayın. Amel ile çok karıştırıyorsunuz bazen. Dolayısıyla ona da dikkat edin. Amel, e'mal, akılsız çoğul ile amil, ummale de dikkat edin. 100 kişi dedik ya işçilerden. Neyi? Haklarını. Yine eski konu. Bi hukukihim. Dolayısıyla bu him nereye gidiyor? El ummale gidiyor. Yine böyle bir cümlede sınavda gelirse minel ummali bi hukukiha bi hukukihinne dersem yanlış olduğunu görürsünüz artık, öyle değil mi? Yani bu tip cümlelere lütfen dikkat edin. Yine fiil baştayken müfret olduğunu ama ortaya alırsak belki çekimi gelmesi gerektiğini gibi eski konularda lütfen istirham ediyorum, tekrar ediniz.
Diyor ki cae tiflen yetimen. Yetim çocuk geldi. Burada tiflen nedir? Temyizimiz. Şimdi fail gelecek. Ama dikkat edeceğiz işte, bakın böyle düşününce bile sınavlarda yanlış yapma ihtimalimiz var. Bakın ilk etapta ne yapasımız geliyor? Hatamızdan bahsediyorum. Cae dediğime göre fail gelecek. Fail daima merfudur. Cim yapalım şeklinde düşünebilirsiniz. Gayet de güzel bir hatadır. Neden? Yani bunu sınavda yapmayın diye bu şekilde anlatıyorum. Dikkat buyurun işte. Bu hatadan dolayı bildiğiniz halde, bakın bilgileriniz konuştuğu halde hata yapmış olursunuz. Selâsetu seçesiniz gelir ama seçemezsiniz. Neden? Çünkü 13 sayısında arkadaşlar neydi? Fetha üzere mebniydi. Dolayısıyla selâsetu mantıken doğru gibi gözükse de yanlıştır. Fail konumunda olmasına rağmen biz fetha üzere mebni alacağız. Selâsete aşara da mebni. Buradaki selâsete aşrate de mebni. Ama bir sıkıntı olduğunu bu durumda fark edersiniz arkadaşlar. Temyizimiz müzekker. Temyizimiz müzekkerse sayımızın ilk kısmı ne olacaktı? Müennes olacaktı. Yani yanı başındaki de müzekker olacaktı. Öyle kodlayın. Dolayısıyla bu şekilde selâsete aşrate şeklinde gelemez. Yanlıştır. Cevabımız elif olacak. Selâsete aşara tiflen. Bakın müennes müzekker, müzekker. Dolayısıyla böyle bir cümle de önemli. Zara Muhammedun, Muhammed ziyaret etti diyecek. 4 şehri ziyaret etti. Bakınız ne ziyaret etti sorusu var burada. Zara fiil, Muhammedun fail. Dolayısıyla burada yine mef'ul arıyorum, mansup olacak. Bu durumda ne olacak arkadaşlar? Erbe'i gelebilir mi? Hayır. Erbe'u gelebilir mi? Tabii ki de hayır. Erbe'a şeklinde mansup, nasb alameti fetha geldi. 4 şehir anlamında. Ama yine eski konu gibi gözükse de erba'den sonra ne gelecek arkadaşlar? Muduninne cemi mecrurdur temyiz. Bakın ben şimdi size yine seçenekler arasında diyelim ki böyle bir cümle verdim sınavda. Olur ya, erba'a verdim, boşluk doldurmacada cemi mecrur arıyorum. Seçeneklerde medinetin gelirse doğru mu? Hayır, yanlış, tekildir. Buna dikkat edin. Bilhassa bu kelimeye dikkat edin. Mudun kelimesi çünkü müennes bir kelimedir. İlk baktığınızda müzekker görünür ama bunun aslı neydi? Medinetun idi. Dolayısıyla sayımız hem müzekker gelmiş olacak hem de temyizimiz cemi mecrur gelmiş olacak. Çok söyledim artık. Çok tekrar ettim, farkındayım ama inşallah oturmuştur.
İndi minel mali diyor ki benim vardır, maldan vardır diyor. Dolayısıyla indi, bakın indi li anlamı da var malumunuz. Haberi mukaddem olarak değerlendirin. Dolayısıyla isim cümlesinde olduğuma göre ben merfu bir kelime arıyorum. 1000 liram vardır. Bakın liratin şeklinde. İsim cümlesindeyiz. Merfu arıyoruz. Hiç uğraşmaya gerek yok. Elfe olamaz, elfi olamaz. Elfu şeklindedir. İrab bakımından bakın hemen bulduk. Dolayısıyla İrab meselesi sizin için daha kolay ama eski konuya da binaen 19-20. Üniteye binaen. Elf geldiği zaman temyizimiz nasıl gelecekti burada? Müfret gelecek. Çoğul gelemez. Müfret mecrur gelecek. 3 ile 10 arasından farklıdır yani. Bunun temyizine de dikkat edin. Bakın fark ettiniz mi? Yukarıda müfret mansup dedik. 3 ile 10 arası cemi mecrur dedik. 10 sayısı sonrası müfret mansup dedik. Ve 100 ve 1000 içinde temyiz müfret mecrur gelecek dedik.